Merhabalar, ben Yusuf Baha, yedinci sınıf öğrencisiyim, Akkent Ortaokulu'na gidiyorum. Ve ayrıca Master Mafya kanalında yöneten kişiyim. Sizin desteklerinizle inşallah ben de bugün buralarda inşallah sanatçı olarak çıkacağım arkadaşlar. O zaman başlıyoruz. <clears throat> Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtiğim önüm göremiyorum. Geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtiğim önümü göremiyorum. Desteklerinizle inşallah e, güzel bir sanatçı ya da YouTuber olacağız. Hepinizi çok seviyorum. Buradan Akkent Ortaokulu öğretmenlerime selam gönderiyorum. Biz de aynı, her şeyi öyle bıraktığım gibi. Evet, hala düzeltmedim uyku düzenimi. Ne arayan var ne soran var senden sonra beni. Galiba bilememiş senin kıymetini. Ama Allah var, seni çok özledim. <clears throat> Daha dur anlatma, doluyor gözlerim. Yalanım yok, yalanım yok. Sensiz beni ben de sevmedim. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtiğim önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtiğim önümü göremiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Master Mafya'ya kalın, sağlıcakla kalın.